Ya işte GÖKSİN, ben de matematikten 100 aldım.
Vay be arkadaşım, seni tebrik ederim.
Bu çocukları kandırabilirim. Hey çocuklar, elimde çok güzel dondurma var. Kim ister?
Aslında dondurmaları çok severim. Gidelim mi?
Hayır arkadaşım, kimseden bir şey alamayız. Öğretmenimiz bize böyle söyledi.
Sen o kızı boş ver. Gel benimle, para da var.
Olur, gelirim.
Sakın gitme Orhan, insanları böyle kandırıyorlar.
Haklısın GÖKSİN, bu adam yalan söylüyor olabilir. Ben gelmiyorum ya.
Gelmezsen gelme, bana ne ya?
Arkadaşım, en sevdiğin iki isim ne?
Ayşe ile Ahmet, çünkü annemle babamın ismi.
Ben kantine gidiyorum, hadi gel.
Şşt, küçük kız baksana.
Bana mı seslendiniz, ne vardı?
Evet, benimle gel, hadi seni annenin babanın yanına götüreyim.
Hayır, ben seni tanımıyorum, o yüzden seninle birlikte gelemem.
Ben seni tanıyorum. Annenin adı Ayşe, babanın adı Ahmet.
Tamam, hemen geliyorum.
Nur, sen nereye gidiyorsun? Sakın odama güvenme.
Ama annemle babamın ismini biliyor. Ben onunla gideceğim.
Bir yerden duymuştur, sakın gitme.
Sen ne karışıyorsun ya? Hadi gel benimle.
Sence bu adamla gitmeli miyim?